Seni görmekti.
Ne demek istiyorsun? Beni mi?
Beksoy bunu daha iyi bilir.
Lütfen gitme. Hayatının geri kalanını özür dileyerek geçirmene izin veriyorum.
E, affedersiniz.
Merhaba. Ben yan komşunuzum. Adım Lin Chohun. Ee, mochi sever misiniz? Taşınırken yemek için bolca mochi almıştım da.
Genel müdür neden burada?
Artık genel müdür değilim. İstifa ettim.
Öyle mi?
Küçük deniz kızı denize geri dönmem lazım demiş. Peki bu durumda ben ne yapmalıyım?
Genel müdürüm.
Nasılsın bakalım? Ben yokken daha da bir güzelleşmişsin. Ha bu arada yüzük çok yakışmış.
Geri dönmeyeceğinden emin misin?
Hı hı. Ömrüm boyunca hayatımın kalanını seninle birlikte geçireceğim. O günleri görelim mi? Bak sen.